Fatih'le babası arasında yaşanan gerginlik, Fatih'in evden ayrılmasına neden oluyor. Ayrıca Fatih'in Doğa için Ünal ailesini karşısına almış olması, Doğa'nın hoşuna gidiyor olacak ki Fatih'i kendi evinde misafir etmeye başlıyor. Kıvılcım, başlarda bu fikre hiç sıcak bakmasa da kızını durduramayacağını anlıyor. Bu sırada Görkem, Doğa'nın evini basıyor. Görkem, Fatih'le Doğa'yı yatakta yakalayınca resmen sinir krizi geçiriyor ve bayılıyor. Görkem, Fatih'ten hiçbir şekilde vazgeçmeyecek gibi görünüyor. Fatih'in kendisini bin kere aldatmış olduğunu bilse bile ona olan takıntısı çok büyük ve bu durum Doğa ile Fatih için oldukça kötü olacak. Üstelik Görkem'in bayılmasının ardından Doğa ile Fatih onu hastaneye kaldırınca Görkem'in tüm yalanları ortaya çıkacak. Artık Görkem, Ünal ailesinin gözünde bile değer kaybedecek. Abdullah ve Pembe de Görkem'in evden ayrılmasını istiyordur. Görkem'in sonu geliyordur ve o da son kozunu oynamak zorundadır. Görkem'in Fatih'e olan takıntısı Doğa'yı ölüme bile sürükleyebilir. Doğa bu konuda çok dikkatli olmalıdır. Ancak Ömer'in yardımıyla Görkem'i alt edeceklerdir. Ömer ve Kıvılcım da Doğa'ya destek çıkınca Doğa cesaretini toplar ve Görkem'i bitirmek için son hamlesini yapar. Ancak Görkem, Fatih için kendisini öldürmekle tehdit eder. Eğer Fatih'le tekrar birleşemezse bunu yapacak gibi görünür. Ancak Görkem kendisine zarar vermeyecektir. Artık yenilgiyi kabullenmiştir ve hayatına bakmak zorundadır. İleriki bölümlerde Görkem'in diziden çıkma anını zevkle izleyeceğiz. Herkesin istediği oldu ve senaristler yazılan yorumları dikkate aldılar. Görkem'in diziden çıkması izleyicileri oldukça sevindirecek. Abdullah ise Meri ile tekrar birlikte olmak için evden türlü bahaneler uydurup gitmeye çalışacak. Ancak Pembe, Abdullah'ı Meri'ye bu sefer kaptırmayacağından emindir. Meri de önüne bakmak istiyordur. Ancak Abdullah çoktan Meri'ye aşık olmuştur bile.